Herkese merhaba. 26 Mayıs Pazar günü Türkiye'de hava nasıl olacak hep beraber bakalım. Bugün sabah saatlerinden itibaren Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu genelinde hafif şiddette yağış etkisini gösterecek. Öğle saatlerinden sonra Akdeniz genelinde, yer yer Ege kıyılarında, İç Anadolu'nun güneyi ve doğusunda, Orta ve Batı Karadeniz'in genelinde, yer yer Güneydoğu Anadolu'da yağışın etkisi görülmeye devam edecek. Akşam saatlerine doğru İç Anadolu, Karadeniz, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da yağışın etkisini yitireceği, Akdeniz'in batısı ve yer yer Ege'de devam edeceği tahmin ediliyor. Bugün Aydın, Denizli, Isparta, Antalya çevresinde ve yer yer Afyonkarahisar'da yağışlar yerel kuvvetli şekilde etkisini gösterebilir. Bugün sıcaklıklar Marmara, Ege, yer yer İç Anadolu'da, Akdeniz kıyıları ve Güneydoğu Anadolu genelinde 20 derece üzerinde olacak. Akdeniz'in iç kesimleri, Orta ve Batı Karadeniz'de, İç Anadolu'nun doğusu ve kuzeyinde, yer yer Doğu Anadolu'da 15 derece üzerinde, Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun genelinde 10 derece üzerinde seyreden sıcaklıklar göreceğiz. Bugün Ankara'nın 19, İstanbul'un 21, İzmir'in 27 derece olacağı tahmin ediliyor. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.